British Museum'da bulunan karbon on dört testine göre milattan önce iki bin beş yüz yılına ait olan doğal mumya sosyal medyada Kur'an mucizesi olarak bol bol paylaşılmıştır. Altına da bizim araştırmayı sevmeyen Müslümanlar "Subhanallah kardeş, ibretlik bir paylaşım" yazarlar. Bu bilgiyi eski dini dergiler meşhur etmiştir. Ancak bu bilgi yanlıştır. Hazreti Musa ile savaşan Firavun'un milattan önce bin beş yüz yıllarında yaşadığı bilinmektedir. Üstelik British Museum'da yukarıda ceset gibi on bir tane daha ceset bulunmaktadır. Ve bu cesetlerin hiçbirinin Firavun gibi bir hükümdara ait olduğuna dair kanıt yoktur. Konu ile ilgili Kur'an ayetlerine birlikte göz atacağız. Yunus suresi doksana baktığımız zaman ve İsrailoğullarını denizden geçirdik. Firavun ve ordusu ise azgınlıkla ve düşmanlıkla peşlerine düştü. Boğulmak üzereyken İsrailoğullarının inandığından başka ilah olmadığına inandım. Ben de teslim oldum dedi. Yunus suresi doksan bir. Şimdi mi? Daha önce isyan etmiş ve bozgunlardan, bozgunculardan olmuştun. Yunus suresi doksan iki. Bugün senin bedenini kurtaracağız ki senden sonrakilere bir delil olsun. Gerçekten insanların çoğunluğu delillerimizden habersizdirler. Ayetlere baktığımızda Firavun öleceğini anlayınca inandığını söylüyor. Öleceği kesin olarak belli olunca beyan edilen bu inanç Allah tarafından kabule değer bulunmuyor. Bunları anlatan ayetlerin ardından gelen konumuz açısından kritik öneme sahip olan doksan ikinci ayette senin bedenini ifadesinin geçmesi kurtarılacak olanın canlı bir şekilde Firavun değil onun cesedi olduğunu gösterir. Cesedin sonrakilere bir delil olduğunun vurgulanması da önemlidir. Bu ise orada olup da olaya tanıklık edenlerle ilgili bir durumdan bahsedilmediğini gösterir. Kısacası ayette geçen bedenin kurtarılması ve sonrakilere delil olma konumuz açısından önemli hususlardır. Firavun'un ordusunun boğulması Yahudi ve Hristiyanların kutsal kitap olarak okuduğu Tevrat'ta geçmekle beraber bedenin kurtarılması ve bunun sonrakilere delil olması sadece Kur'an'da yer alan ifadedir. Mısır'da bin sekiz yüz seksenlerden itibaren Nil Nehri'nin yanındaki Krallar Vadisi'nde Firavun hanedanlarına ait birçok ceset mumyalanmalarından üç, üç bin yıl kadar sonra keşfedildi. Bu mumyalar Kahire Müzesi'ndeki Kral Mumyaları salonundadır ve ziyaretçilere açıktır. Kur'an'ın vahyedilmesinden bin küsur yıl önce Firavunların mumyalanmış bir şekilde bedenlerinin bozulmadan muhafaza edildiğinden kimsenin haberi yoktu. yedinci yüzyılda Arap Yarımadası'ndaki herhangi birinin bu bilgiye sahip olduğunu düşünemezsiniz.
Bir an için böyle bir bilgiye sahip olduğu farz edilse bile bir gün, yani on dokuzuncu yüzyılda Hazreti Musa'yı öldürmeye çalışan Firavun'un cesedinin bulunup da bir ibret kaynağı olacağının tahmin edilmesi mümkün değildir. Nitekim bahsedilen keşif Kur'an'ın vahyinden bin iki yüz yıl kadar sonra gerçekleşti, gerçekleşmiştir. Kur'an'da geçen ifadelerle hiç ilgilenmeyen birçok Yahudi, Hristiyan ve seküler arkeoloji ve tarih uzmanı da Krallar Vadisi'nde bulunan Firavun cesetlerinden birinin Hazreti Musa'yı öldürmeye kalkan Firavun'a ait olduğunu ifade etmişlerdir. Örneğin Yahudi iken sonradan Hristiyan olan Oxford Üniversitesi tarihçilerinden ve önemli bir eski ahit uzmanı olan Alfred Edersheim'e göre kısa süren bir saltanat ve ani bir çöküş yaşayan ikinci Tutmose bahsedilen Firavun olmak için en iyi adaydır. Bedenindeki kistlerin eski ahitte ve Kur'an'da bahsedilen Mısırlıların başlarına gelen cezaların neticesinde oluşmuş olması olasıdır. Firavun denizde boğulduktan sonra kıyıya vuran cesedini Mısırlıların diğer firavunlarına yaptıkları gibi mumyaladıkları tahmin edilmektedir. Harvard Üniversitesi'nden Doktoroğlu Joel D. Klink'in araştırmaları sonucunda vardığı kanaatler de bu iddiayı desteklemektedir. İkinci Tutmose'den sonra yönetimi devralan Hatshepsut'tan gelen yazıtlarda ikinci Tutmose döneminde Mısır'ın çok kötü bir dönemden geçtiğinin söylenmesi önemlidir. Eski Ahit ve Kur'an'da anlatılanlardan Hazreti Musa döneminde Mısırlıların başına birçok bela geldiğini anlamaktayız. Kur'an'da annesinin korkup da suya bıraktığı Musa Aleyhisselam'ı Firavun'un eşinin evlatlık aldığının anlatıldığını hatırlıyoruz. Tutmose'lerden birinin Hazreti Musa'nın Firavun'u olduğu hususunda gösterilen enteresan delillerden birisi de Tutmose ile Musa arasındaki isim benzerliğidir. Tutmose ismini oluşturan iki bölümden Mose kısmı Hazreti Musa'nın ismiyle benzeşiyor. Firavun ailesinin Hazreti Musa'yı isimlendirmiş olması bu isim benzerliğini açıklar. İkinci Tutmose'nin Hazreti Musa ile savaşan Firavun olma ihtimali çok yüksek olsa da yanılsak bile o dönemde yaşayan bütün firavunların mumyaları bin sekiz yüz seksenden sonra yapılan kazılarda bulunmuştur ve Kahire Müzesi'nde sergilenmektedir. Hangisi Hazreti Musa'nın dönemindeki firavun olursa olsun burada ulaştığımız yargılar açısından bir şey değişmez.
Kur'an'da iyi ve kötü diye tanımlanan tarihsel şahsiyetler arasında cesedi görülebilecek yegane kişi Firavun'dur. Üstelik Kur'an'da sadece ve sadece Firavun için bedenini kurtaracağız ve senden sonrakilere bir delil olsun denilmiştir. Buna benzer bir ifade Kur'an'da başka hiçbir kimse için kullanılmamıştır. üç bin yıldır insanların varlığından habersiz olduğu bu ceset günümüzde sergilenmektedir ve insanlar için Kur'an'da söylendiği gibi ciddi bir delil, ibret özelliği taşımaktadır. Aynı zamanda bir ayet de diyebiliriz buna. Ayet demek işaret demektir zaten bir anlamı. Firavun gibi büyük saltanata sahip olanların sonunu görmek insanlara kibirlenmenin ne kadar boş olduğunun dersini verir. Ellerindeki imkanları zulüm için kullananlara ellerinde o zulümden bir şey kalmayacağının ama hesaptan kaçamayacaklarının dersini verir. Ayrıca Kur'an Hazreti Yusuf dönemindeki Mısır hükümdarı için Melik, Hazreti Musa dönemindeki Mısır hükümdarı için Firavun diyor. Bu bilgi Tevrat'ta yoktur. Sadece Kur'an bu ayrımı yapmıştır. Tarihsel verilere bakıldığında Firavun unvanı sonradan Yeni Krallık döneminde, yani Hazreti Musa'nın yaşadığı dönemlerde kullanılmıştır. Tüm bu deliller Kur'an'ın insan uydurması olamayacağının dersini verir. Yunus suresi doksan ikinci ayetteki diğer muhteşem bir ifade ise gerçekten insanların çoğunluğu delillerimizden, yani ayetlerimizden habersizdirler denilmek suretiyle insanların Allah'ın sunduğu ayetleri gereğince değerlendirememelerine işaret çekilmesidir. Yani Allah Subhanahu ve Teala böyle muhteşem işaret, delil, ayet sunmuş olmasına rağmen insanların birçoğunun yüz çevireceğini de söylemiştir. Bunu da etrafınıza sorular sorarak siz test edin. Bizzat göreceksiniz. Acaba insanların çoğu Allah'ın delillerinden ne kadar haberdar? Allah'ın ayetlerinden ve adeta akılları başlardan alacak kadar çılgın mucizelerinden ne kadar haberdarlar?